Kurtulacak El Aksa, oluk oluk kan aksa.
Bir ruh, bir can, nefti ya Aksa. Kudüs İslam'ındır.
İsrail Gazze'ye bir aydır bomba yağdırıyor. Türkiye'nin dört bir yanından İsrail'e tepkiler ise çığ gibi.
Bu zulme bir an önce dur demenin zamanı gelmiş ve geçmiştir.
Biz özgür Kudüs'ü istiyoruz. Biz Filistin devletinin kurulmasını istiyoruz. Batı Doğu değil, biz başkenti Kudüs olan Filistin devletini istiyoruz.
Antalya'da Filistin'e destek mesajlarının en güçlü çıktığı ilçelerin başında Manavgat.
Bu katliamların bir an önce durdurulmasını istiyorum.
7 Ekim'den bu yana sokaklara dökülen STK temsilcileri ve vatandaşlar bir gün olsun susmadı.
Siyonist İsrail askerleri insanlık haklarını ihlal etmiş bulunmaktadır.
Kahrolsun İsrail!
Cumhuriyet Meydanı Manavgat'ta İsrail protestolarının merkez üssü konumunda.
Terör devleti İsrail Gazze'yi bombalıyor. Dünyanın gözü önünde soykırım yaşanıyor. Kahrolsun İsrail!
Manavgat Kudüs platformunca Filistin direnişine maddi yardım sağlamak amacıyla düzenlenen kermesin adresi de kentin kalbi konumundaki bu meydan oldu.
Bir yandan çok hüzünlüyüz, üzüntülüyüz. Bir yandan da böyle bir platformun, Kudüs platformun yardım amaçlı böyle bir program düzenlemesinden, kermes düzenlemesinden gurur duydum. Burada toplanan bütün maddi yardımlar biliyorum ki Kudüs'e yardım olarak gidecek. Kudüs'teki insanlık dramına bütün dünya seyirci kalıyor. Ama biz seyirci kalmıyoruz. Bunu bütün dünyaya da haykırıyoruz liderimiz kanalıyla.
Yüzlerce Manavgatlı Gazze'de yaşanan insanlık dramına dur demek, mazlum Filistin halkına destek olmak amacıyla kermese akın etti, alışveriş yaptı.
Filistin'e destek amaçlı bu alışverişi yapıyorum ben. Gerçekten artık bu savaşın hani durmasını istiyoruz.
Bilin ki haksızlıklar karşısında susan dilsiz şeytandır. Bunu bilin.
Manavgatlı Filistin için 7'den 70'e kelimenin tam anlamıyla tek yürek oldu.
Bunları biz kendimiz için satmıyoruz. Orada Filistin'deki arkadaşlarımız yesin, içsin, doysun diye. Orada onların başına bomba yağarken biz burada eğleniyoruz. Ama oradakiler, onlar orada kan içinde. Minicik bebekler daha yeni doğmadan ölmeleri bizim için zorumuza gitmiyor mu?
İsrail'in abluka altındaki Gazze şeridine yönelik saldırılarında saatte 5 çocuk hayatını kaybediyor. Gazze'de 3 haftada öldürülen çocuk sayısı dünyada son 3 yılda öldürülen çocuk ortalamasının üzerine çıktı. Kermeste Manavgatlı kız çocuklarının Filistinli yaşıtlarına desteği yürekleri dağladı.
Filistinli çocuklara buraya destek olmaya geldik. Filistin'de savaş bitsin. Savaşta o kadar çocuk ölüyor. Savaşı bitirin.
Orada milyonlarca çocuk ölüyor. Yazık değil mi bu çocuklara? Bu paralar bizim için değil, onlara gönder. Biz sadece burada ağlayarak, onların için üzülerek değil, biz onlara yardım göndermemiz gerekiyor. Biz burada rahatlık içinde yaşıyoruz.
Herkesten Allah razı olsun. 1 lira veren, 100 lira veren. Bunlar Filistin'e bir sargı bezi. Bunlar Filistin'e ilaç.
7 Ekim'de başlayan İsrail'in Gazze'deki savaşı birinci ayını doldurdu. Gazze'deki can kaybı ise son açıklanan verilere göre 10 bini geçti. Savaş durmadıkça Manavgatlı İsrail'i protesto etmeye, Filistin'e destek olmaya devam edecek.
Onların bu haklı mücadelelerinde sonuna kadar destek olacağız. Ne zaman ki onlar Özgür Kudüs Devleti'ni, Özgür Filistin Devleti'ni, başkenti Kudüs olan devletlerini kurarlarsa belki o zaman biz bu platformu feshederiz. Yoksa kıyamete kadar biz onların yanında olduğumuzu göstermek için Türk halkı olarak, Manavgat halkı olarak, Kudüs platformu olarak burada onlarla birlikte çalışmaya, ondan sonra onların yanında olmaya, onlarla gerekirse savaşmaya hazır olduğumuzu onlara göstereceğiz inşallah.